Oynuyor.
Dört bakanla ilgili yolsuzluk iddialarını soruşturan komisyon raporunu tamamladı. Tapeler ve diğer somut deliller o raporda yer almadı. AK Partili vekillerin oylarıyla şekillenen raporda yolsuzluk delili yok dendi. Muhalefettense delillerin dosyada yer almamasına tepki geldi.
Raporlar yeni geldi, inceliyoruz.
Dört eski bakana komisyonda Yüce Divan yolunu kapatan rapor nihayet muhalefetin eline ulaştı. AK Partili 9 üye bakanları niçin Yüce Divan'a göndermediklerini tam 197 sayfada anlattı.
9 milletvekili 4 bakanın avukatlığını yaparak sonuç itibariyle Yüce Divan'a gitmemesi noktasında karar verdiler.
AK Partililerin tespitleriyle muhalefetin raporunun taban tabana zıt olması dikkat çekti. CHP ve MHP'de yer alan somut delillerin hiçbiri 197 sayfalık rapora girmedi. Zaten AK Partililere göre 17 Aralık soruşturması da delillerin toplanma usulü de hukuksuz.
Bu kadar açık bir hukuka aykırılık var iken hala daha efendim delillerin hukuksuz toplandığı iddiası gerçekten komiktir.
Konuşma tapelerini ki onu da devletin kendi birimleri bu konuşmalar doğrudur, bu ses tonları doğrudur diye raporu var.
AK Partili 9 üye ortada 4 eski bakanı suçlayacak makul şüphenin oluştuğunu düşünmüyor. Onlara göre bakanlara isnat edilen suçlamalar hukuka aykırı değil. AK Partililerin oylarıyla şekillenen raporda yolsuzluk delili yok ifadesi de dikkat çekti.
İddialar çok ciddidir. Yani biraz trajikomik olacak ama bu saraydan, Mozart'ın saraydan kız kaçırmasıyla yahut işte ne bileyim Andersen'in masallarında görülen beyaz atlı prensin, prensesin gönlünü çalmasıyla falan alakası yok. Çalınan kamu malıdır. Suçlamalara baktığınız zaman bir kere suçlamaların hakikaten yenilir yutulur tarafı yok. Nüfus ticareti deniyor, kaçakçılık deniyor, bütün dört bakanla ilgili rüşvet deniyor.
AK Partili başkan tarafından kaleme alınan raporda bakanların yaptığı görüşmelere yani tapelere tek satır bile yer verilmemesi muhalefetin tepkisini çekti. Muhalefete göre Yüce Divan oylamasında iktidar partisi vicdanıyla değil grup kararıyla hareket etti. Muhalefet bakanları aklayan rapora rağmen genel kurulda Yüce Divan önergesi verme kararı aldı. Eğer o önergeye 52 AK Parti milletvekili destek verirse 4 eski bakan Yüce Divan'da yargılanacak.
9 tane üyenin adeta bir yerden talimat almış gibi hepsinin de yeterli şüphe görmedik diye bir karar beyan etmeleri, bunlar bile aslında soruşturma komisyonunun red kararının ne kadar haksız, ne kadar taraflı olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle var tabii ki. Anayasal bütün haklarımızı kullanacağız dedik. Bütün önergelerimizle Yüce Divan'a gitmeleri ve mahkemelere yargılanmaları noktasında gerekli tüm çabalarımızı göstereceğiz.
Vatandaşın